İsim neydi ona göre yazacağım, röportaj diyeceğim.
Hem
İsim neydi?
Ali Fegan.
Ali Fegan, tamam. Ona göre röportaj diyeceğim de. Ali Fegan'la röportaj yapacağım. Kıvılcımlı Tamam. 3, 4. Ben oradan konuşayım, ben de konuşayım. Şöyle. Ben bir sunum yapayım, size döndüreceğim kamerayı. Orada da kayıttayız zaten.
Sorular burada.
Hı hı. Soru, tek soru. Hikmet Kıvılcımlı Sempozyumu için Kıbrıs'tan geldiniz. Sempozyuma katıldınız. Öncesi, esnası ve sonrası için neler söylemek istiyorsunuz sempozyumla ilgili olarak? Şu oluşumla ilgili olarak. Daha sonra Hikmet Kıvılcımlı ile ilgili ayrıca konuşuruz gene. Siz nasıl buldunuz? Bu tür bir çalışmayı nasıl buldunuz? <clears throat> Merhaba. Yeniden birlikteyiz. Şimdi yine auditoriumdayız. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Fındıklı yerleşkesinde yer alan Sedat Hakkı Eldem Auditorium'unda Doktor Hikmet Kıvılcımlı Sempozyumu ikinci gün etkinlikleri devam ediyor. Bu çerçevede ikinci gün birinci oturum sona erdi, ara verildi ve bu esnada Sayın Ali Fegan bizim röportaj önerimizi geri çevirmedi. Yemeğinden feragat ederek bu röportajı vermeyi kabul etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben kendisine sorumu sorup aradan çekiliyorum. Sayın Ali Fegan, Kıbrıs'tan geldiniz. Doktor Hikmet Kıvılcımlı Sempozyumu için buradasınız. Bu sempozyumun oluşumu için öncesi, şu andaki durumu, esnası ve sonrası için neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Şimdi sempozyum başlayacağını internet üzerinde duyurulan öğrenmiş bulunuyorum.
Evet.
Ve üye de oldum. Ve bütün gelişmeleri günü gününe internet üzerinden takip ettim.
Hı hı.
Çok olumlu ve çok güzel bir olay olarak niteledim. Çünkü geçmişte Almanya'da yapılanına katılamadım. Bu sempozyum için buraya geldim ve dün de bugün de bulunuyorum.
Evet.
Dünkü sempozyum ilk gün olması nedeniyle olacak herhalde çok kalabalık ve çok görkemli bir şey olmuştu.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Doktora yakışır bir seviyede olduğunu tahmin ederim.
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Salon doluydu.
Salon dolu ve kaliteli şey de vardı.
Evet, tıklım tıklımdı. Evet, doğru. Keza evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani izleyicilerin kaliteli ve seviyeli kişilerin olması, bilim adamlarının veya araştırmacıların olması çok önemliydi.
Evet, evet, doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Bayağı bir ilgi uyandırdı yani bu sempozyum entelektüel çevrede.
Evet, yani gündeme bilmiyorum, basını takip etmedim ama gündeme,
Hı hı. Basın zaten ana akım medya görmezden geliyor ancak şeyini buldu, karşılığını buldu.
evet, sol basın herhalde,
Evet, medyada, o alternatif medyada karşılığını buldu.
Evet. Bugün ikinci günü.
Hı hı.
Bugün de gene fena değil. Yani dünküne nazaran değilse bile yine şeydir ve konular çok güzel tartışılıyor. Keşke zaman daha çok olsa ve o katılımcıların katkıları çok güzel oluyor. Yani sempozyumda sunucuların yanında bir de katılımcıların katkıları çok güzel oluyor.
Sorduğu sorularla değil mi? Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Fakat çok zaman kısıtlı olduğu için bu arkadaşlar gerektiği gibi fikirlerini beyan edemiyorlar, ifade edemiyorlar.
İfade edemiyor. Doğru söylüyorsunuz.
Bu yönden bir şeydir. Biraz bu yönden bir eleştiri yapmak istiyorum. Yani biraz daha kısıtlı sunum veya daha uzun müddet, yani 2 gün yerine 3 gün olsaydı daha verimli olabilecekti.
Hı hı, doğru.
Veya Latife Pekan'ın söylediği gibi ileriki yıllarda tek tek konular üzerine sempozyumlar veya evet sempozyum veya konferanslar belirlenip, seminerler belirlenip yapılması çok daha büyük bir doktoru anlama ve öğrenme açısından ve eleştirme açısından çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Evet. Temalar belirlenip, evet, belirli tematik, evet, doğru söylüyorsunuz. Öğrenme açısından etkili olacaktır. Eleştirme açısından. Alan açacaktır. Doğru söylüyorsunuz.
Onun için ileriki dönemlerde bu sempozyumun, gerçi amatör bir kesimdir, yani profesyonel bir kesim değil, tamamen amatör bir ruhla çalışan, hiçbir sponsor olmayan, kendi kendine gelişen bir hareket olarak, fakat bu kadar kendi kendine gelişen bir hareketin bu kadar güzel olacağını, görkemli olacağını doğrusu beklemiyordum.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim. Yani.
Ben teşekkür ederim. Sizin katılımınızla da ayrıca yine renklendi ve zihin açıcı, ufuk açıcı bir şekle dönüştü bu sempozyum. Çünkü gerek Latife Hanım'ın anlattıkları, gerek diğer sunucuların, katılımcıların sunduğu bildiriler Doktor Hikmet Kıvılcımlı hakkında bir farkındalık yarattı.
Evet.
Bu farkındalık şimdi sizin dediğiniz gibi tematik konferanslar, sempozyumlar, kongreler düzenlenerek daha ileriye taşınmalı. Bu konuda siz genç kuşaktan arkadaşlarınıza ne tür tavsiyelerde bulunursunuz? Yani gündelik hayata dair ne yapmalılar?
Evet.
Yani ben kendimden biliyorum. Çekiniyorum ben ismi olan insanlarla gidip tanışmaktan. Yani Latife Fegan dendiğinde çekiniyorum. Böyle biraz daha Ali Fegan dendiğinde biraz daha çekimser davranıyorum. Gençlerin bu konudaki endişelerini gidermek için siz ne tür bir öneride bulunursunuz?
Şimdi şu var, eğer bir kurtuluş mücadelesi veriyorsak, yani bu sınırsız bir topluma doğru yönlenmişsek, bunun öncülerine ve teorisyenlerine sahip çıkmak lazım.
Evet. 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 Doğru söylüyorsun.
Yani bunları iyi etüt etmek lazım, anlamak lazım ve bunların fikirlerini yaşatmak lazım.
Evet, okumak. Doğru söylüyorsun.
Teorilerini yaşatmak lazım.
Hı hı.
Bu yönde yani zamanımızın kaçta kaçını tutuyor bu yapacağımız fedakarlık.
Doğru söylüyorsun.
Gün 24 saat zaten doktorun en büyük şeyi oydu. Zaman bize dar geliyor diyor.
Doğru.
Yani zamanı biz zamanın, dün de bir konuşmacı arkadaş galiba onu söyledi.
Yetmiyor.
Zamanın Sezai Bey galiba boşu boşuna harcıyoruz.
Galiba evet.
Yani zamanı belli bir kesimini bizim de geleceğimiz için neler yapabiliriz diye ayırsak, biz aydınlar olarak en önemlisi çok daha faydalı olacağız ve kurtuluşumuz daha yakın olacak.
Doğru. Evet. Doğru söylüyorsun. Hmm.
Öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sayın seyirciler. Arayı fırsat bilip Sayın Ali Fegan'la bir röportaj gerçekleştirdik. Şimdi bu yayını da sonlandırıyorum. Ali Bey'i yemeğinden daha fazla mahrum etmeyeyim. Çok teşekkür ederim size. Saygılar sunarım. Görüşmek üzere. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim abi.
Oldu.
Sağ olasın, var olasın.
Ben şeye gitmem lazım. Bu akşam uçuyorum.
Hı, doğru söylüyorsun. Tamam.
Galiba kalabalık, cuma günü çok kalabalık.
Evet, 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 evet. Doğru söylüyorsun.
Onun için biraz erken gitmemi tavsiye ettiler.
Doğru söylüyorsun.
Ben tahmin ettim.
Doğru söylüyorsun.
Halbuki ondadır uçağım.
Değil mi?
Ondadır. Yani 3-4 saatte ben giderim tahmin. Hayır diyorlar bana. 3 saat sadece yol tutar. 2 saat önce oradan olmak lazım.
Doğru söylüyorsun. Doğru, evet. Bir de önce olmak var. Doğru söylüyorsun.
Yani 5 saat demek ki ben buradan 3,5-4 ayırmam.
Ancak, ancak. Doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar.